Günaydın değerli takipçilerim. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi dört Salı, on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda beş Ocak Cuma yirmi Antalyaspor sıfır, Alanyaspor sıfır, beş Ocak Cuma yirmi Beşiktaş bir, Kasımpaşa üç, altı Ocak Cumartesi on üç otuz Çaykur Rizespor iki, Hatayspor sıfır, altı Ocak Cumartesi on altı Başakşehir Futbol Kulübü sıfır, Adana Demirspor sıfır, altı Ocak Cumartesi on dokuz Ankaragücü sıfır, Trabzonspor bir, altı Ocak Cumartesi on dokuz Samsunspor bir, Fatih Karagümrük sıfır, yedi Ocak Pazar on üç otuz Kayserispor bir, Sivasspor üç, yedi Ocak Pazar on altı İstanbulspor bir, Fenerbahçe beş, yedi Ocak Pazar on dokuz Galatasaray üç, Konyaspor sıfır. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on iki Kasım Pazar on üç otuz Pendikspor Futbol, Samsunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi yedi Kasım Pazartesi yirmi Başakşehir Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Aralık Cumartesi on dokuz Pendikspor Futbol, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. on Aralık Pazar on altı Kayserispor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Aralık Pazar on üç otuz Pendikspor Futbol, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi bir Aralık Perşembe on yedi Çaykur Rizespor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Aralık Pazartesi yirmi Pendikspor Futbol, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Ocak Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Ocak Salı on yedi Alanyaspor, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.